Şöyle.
Nasıl abi?
Evet,
Harika.
Güzel abi. Teşekkür ederim. Ama bana kendime yazarım bunu.
Muntazam mı diziyoruz?
Hiç iyi değilim.
Abi. Açı değiştiriyorum.
Şunun güzelliğine bakar mısın?
Sen ne yapıyorsun?
Ya senin şansına işte.
Fena değil. Fena değil.
Uzun değil, uzun değil ama yani. Çok iddialı değiliz ama yine de.
Mandalinalarımız çıktı.
Aa, aslında ilettik, çok, sosyal medyada falan da paylaştık ama maillerimizi de attık.
Buradan alacağız demek.
Burada e, bir farkındalık yaratmak için buradayız. E, LÖSEV'e destek olmak için. E, LÖSEV Seferihisar'da bir çiftliği olan, mandalina bahçesi olan bir yer. E, beraber e, bir ortak paydada buluşalım istedik. Bugün de böyle bir etkinlik düzenledik. düzenledik. Sağ olsun e, bizleri kırmadılar, bizlerle beraber oldular. Ben hepsine teşekkür ederim.
Şahane bir organizasyon. Burada olmak çok güzel tabii. LÖSEV'i çok seviyoruz. Herkes, herkes gibi. Yeni bizimki de sürpriz değil tabii. Seferihisar'ı seviyoruz. Seferihisar Belediyesi'ni seviyoruz. Başkanı çok seviyoruz. Böyle bir şeye vesile olduğu için.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ee, burada olmak çok güzel. Şu anda çok keyifli yanımda.
LÖSEV'e destek için satın aldığımız mandalinanın menbaına gelmek, bahçesinde olmak ve burada mandalina toplamış olmak bizim için gerçekten çok şey.
Eyvallah.
Çok keyifli. Burada olmak da çok keyifli. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Biliyorsunuz ki bu yıl yirmi üçüncüsünü düzenliyoruz. Her yılki gibi coşkulu ama bu yıl biraz daha coşku fazla. Her yıl geçtikçe üstüne katarak gidiyor bu coşku.
Seferihisar Belediyesi Spor Okulu Jimnastik Gösterisi devam ediyor.
Yani e, Seferihisar'a bir ayrı bir hava katıyor, ayrı bir e, geleneksellik kattı bu şenlik.
Şimdi yine miniklerimizi
E, Seferihisar için çok büyük bir e, organizasyon diyebilirim.
harika gösterileriyle hep birlikte izleyeceğiz.
LÖSEV'le dün e, bir işbirliği yaptık. E, değerli sanatçılarımız buraya gelmişken LÖSEV'i de aradık. Dedik ki orada bir hasat e, yapalım. Hasatta da e, kestiğimiz mandalinaları mezat yapalım. Mezatta da satışını sunalım. Gelen gelirin de hepsini LÖSEV Vakfı'na bağışlayalım istedik.
Evet.
Mandalina bu yıl e, ilk başlangıçta çok güzeldi ürün olarak. Rekolte de yüksekti. Fakat e, biliyorsunuz ki artık iklim bayağı bir değişmeye başladı. Yani iklim krizini mandalina da hissetti. İşte dolu vurdu, arkasından fırtına esti. E, yani Ürkmez gibi bazı bölgelerde yüzde yetmişi zayi oldu. Üretime destek vermeye devam ediyoruz her zamanki gibi. E, yani bunun esas devletin bir şekilde ele alması lazım. Devletin politikalar uygulaması lazım. Yani mandalina ile ilgili işte mandalina bir pamuk gibi değil mesela. Bir taban fiyatı yok.
Yine Seferihisar Belediyemiz Spor Okullarında sevgili çocuklarımıza eğitim vermeye devam ediyor çok farklı branşlarda.
Festivalle neyi yapıyoruz işte? Hem e, Seferihisar mandalinasının tanıtılması, hem Seferihisar'ın tanıtımı, hem de aynı zamanda üreticiye destek vermek bir amaçla.
Evet değerli hanımefendi.
Burada olmak gerçekten çok Eksik olmayın. Eyvallah.
Burası çok güzel. Uzun yıllar sonra kendimi bu kadar ait hissedebildiğim bir yer bulduğum için çok mutluyum.
Oyuncularımız ve sivil toplum gönüllüleri tarafından.
Sonra bunları temizleteceğim.
Ne bu mutsuzluk?
Arayı birleştirin. Bir müsaade edebilir miyiz sola doğru? Geçsin arkadaşlar.